Bismillahirrahmanirrahim. Şarkılarda, türkülerde, filmlerde, dizilerde dünyanın yalan olduğu, dünyanın fani olduğu, geçici olduğu, önemsenmemesi gerektiği hep belirtilir, vurgulanır. Hele de zengin biri öldüğü zaman, meşhur biri öldüğü zaman, bir artist öldüğü zaman, bir sanatçı öldüğü zaman yalan dünya işte. Kimseye kalmıyor. Sultan Süleyman'a bile kalmamış. Her şey boş, her şey fani. Dünya yalan bir dünya. Her şey boşuna. Dolayısıyla bir amacı yok, gayesi yok, amaçsız, gayesiz, önem vermeye değmez. Ha zengin olmuşsun, ha fakir olmuşsun, ha alim olmuşsun, ha zalim olmuşsun. Bu manada, bu minvalde insanlar sözler sarf ediyorlar. Sosyal medyada paylaşımlar yapıyorlar. Filmlerde hep böyle sözleri görüyoruz, işitiyoruz. İşte yalan dünya, kimseye kalmayacak. Sana da kalmayacak. Her şey boş, her şey boşuna, amaçsız, gayesiz. Dolayısıyla kişiler ne yapıyorlar? Dünya hayatına önem vermediklerini beyan ediyorlar. Peki bu doğru mu? Doğru değil. Kur'an-ı Kerim'in ve Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam bize verdiği ders nasıl? Şöyle. Dünya haktır, hakikattir, gerçeğin ta kendisidir. Bir sınav yeridir, imtihan yeridir. Dolayısıyla dünya hayatı şaka değildir. Yalan hiç değildir. Gerçeğin ta kendisi. Ciddiye almak lazım. Önemsemek lazım. Çünkü buradaki sınav sonucuna göre ya sonsuz cennete kral olacaksın veya kraliçe olacaksın veya sonsuz cehennem hapishanesine kapatılacaksın, atılacaksın imanın yoksa. İmanın varsa da gene cehennem hapishanesinde belli bir süre kalacaksın. Dolayısıyla senin cennete gitmene yahut cehenneme gitmene neden olacak şey bu dünya hayatı. Dolayısıyla dünya hayatı şaka değil, yalan değil, hiçlik değil, boş, boşluk değil, amaçsız ve gayesiz değil dünya hayatı. Belli bir amaçla, belli bir kasıtla, iradeyle biz bu dünya hayatına gönderildik, geldik ve sınava tabi tutuluyoruz. İmtihan içerisindeyiz. Ağzımızdan çıkan her söz, yaptığımız her amel, her davranış, sergilediğimiz her tavır kaydediliyor. Her şey kontrol altında. Kameralar tarafından zapt ediliyor. Mahkeme-i Kübra'ya çıkacağız yarın mahşerde ve hesap var, kitap var ve yargılanacağız. Ve o yargılanmanın sonucunda da ya cennete gideceğiz ya da cehenneme gideceğiz. Dolayısıyla bu manada dünyayı aşağılamamak lazım, küçümsememek lazım. Dünya çok önemli. Haktır, hakikattir, gerçektir.
Ciddiye alınmalıdır. Çok ciddi bir imtihana Allah bizi tabi tutuyor. Yaşadığımız olaylar, hadiseler birçok noktadan bizi Allah imtihan ediyor. Sabır mı göstereceğiz? Tahammül e, gösterebilecek miyiz? Başımıza gelen olumsuz hadiselere karşı hemen Allah'a isyan mı edeceğiz? İşte bu manada ya da Allah nimetler verdiği zaman ona şükredebilecek miyiz? Hamd edebilecek miyiz? Çünkü imanın yarısı sabırdır, yarısı şükürdür. Güzel nimetler gelirse ne yapacağız? Şükredeceğiz. Allah'tan bileceğiz. Manayı harfiyle bakacağız. Olumsuzluklara karşı da, hastalıklara, belalara, musibetlere karşı da sabretmemiz gerekiyor. Katlanmamız gerekiyor. Tahammül göstermemiz gerekiyor. Dolayısıyla dünya hayatı asla yalan değildir. Boş değildir, boşuna değildir. Bu manada çok duyuyoruz. Yani biri öldüğü zaman işte, işte türkülerde filan da işte yalan dünya, kimseye kalmıyor. Sultan Süleyman'a bile kalmamış, sana mı kalacak? Boşuna çalışıyorsun, hiç çalışma. İşte mutlu mesut ne kadar yaşarsan öyle yaşa. Her günahı işle, işte her fındığı kır, sütleri dök. Fark etmez. Ha günah işlemişsin, ha sevap işlemişsin. İşte gençken, sağlıklıyken, paran varsa israf et. İstediğin gibi mutlu olmaya bak. Canın ne istiyorsa onu yap. Tarzında hep böyle telkinler var, tavsiyeler var, öğütler var. Filmlerde, şarkılarda, işte bu manada sözde uzmanlar tarafından böyle öğütleri duyabiliyoruz. Bunlar e, çok aldatıcıdır. Bunlar son derece yanlıştır. Çünkü biz imtihandayız ve biraz sabretmemiz gerekiyor. Hazlarımıza, zevklerimize engel olmamız lazım. Helal dairede yaşamamız gerekiyor. Hevamıza, hevesimize tabi olursak, nefsimizin dediklerini yaparsak, şeytanın dediklerini yaparsak Allah muhafaza imtihanı kaybedebiliriz. Yani burada benim dikkat çekmek istediğim şey, dünya yalan değil, boş değil, hiç değil, boşuna değil. Belli bir amaçla ve gayeyle biz bu dünyaya geldik. Allah bu dünyayı hak olarak, hakikat olarak, gerçek olarak, gerçeklik olarak yaratmıştır. Ciddiye alınması gerekiyor. Ne için geldiğimizi bilmemiz lazım. Ne kadar duracağımızı da bilemiyoruz. Sınav yeri olduğu için her an ölüme hazırlıklı olmak lazım. Dolayısıyla emir ve yasaklara, Allah'ımızın emir ve yasaklarına riayet etmek lazım. Peygamberimizin yaşadığı gibi yaşamak lazım. Sünnet-i Seniyye dairesinde yaşamak lazım. Eğer dünyayı bir yalan olarak görürsek, ciddiye almazsak Allah muhafaza ebedi hayatımızı kaybederiz. Sonuçta dünya ahiretin kazanılacağı bir mekandır, yerdir. Dolayısıyla ciddiye alınması gerekmektedir. Herkes her an ölecek yaştadır. Askere gitmenin yaşı bellidir. Evlenmenin yaşı Bellidir, hani bir alt sınır var. İstisnalar tabii ki kaideyi bozmuyor ama herkes her an ölecek yaştadır. Hele de şu koronalı günlerde, salgın hastalıkların yaygın olduğu günlerde zaten deprem bölgesindeyiz. E, bu kadar e, helaketlerin, felaketlerin, sıkıntıların olduğu bir e, mekanda, yerde, zamanda, zeminde yaşıyoruz. Dolayısıyla lütfen dünyayı ciddiye alalım. Ne için geldiğimizi düşünelim. Niçin buradayız, ne yapmamız gerekiyor? Bunları düşünmek lazım ve ona göre davranmak lazım. Rabbim hepimize inşallah hidayet nasip eylesin. Cenneti kazanmayı nasip eylesin. İman Kur'an nasip eylesin. İmanı kamil versin. Hüsnü hatimeye bizleri mazhar eylesin. Dünyadan imanla, Kur'an'la göçmeyi, gitmeyi nasip eylesin ve sonsuz cennet ülkesine de bizleri inşallah kral ya da kraliçe yapsın. Çoluğumuzla, çocuğumuzla, sevdiklerimizle o cennet ülkesine inşallah girelim ve sonsuza kadar mutlu ve mesut yaşayalım. Ama bunların olabilmesi için dünyanın ciddiye alınması lazım. Dünyanın şaka olmadığının bilinmesi gerekiyor. Hiçbir şey yalan değil, hiçbir şey boşuna değil. Tüm ameller, yapılan işler kaydediliyor. Her şey çok ciddi, çok ciddi bir sınava tabi tutuluyoruz. Bunları hatırlatmak istedim. Allah'a emanet olun.